Yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Parti olarak değil ama ben kişisel olarak konuşayım. Mansur Yavaş'a veririm büyük ihtimal eğer gelirse, Cumhurbaşkanı aday koyarsa. Çünkü yaptıkları işleri çok beğeniyorum. Ayrıyeten de hani hak, hukuk, adalet üzerinde bir sistem kurduğu için en azından şeffaf her şeyi görebiliyoruz. Atıyorum ya bir ihale oluyor. Orada mesela nereye ne kadar para gittiğini görebiliyorum. En azından vergilerim nereye gittiğini görebiliyorum. Bu benim için çok avantajlı bir şey. Ayrıyeten de gençlere yaptığı şeyler olsun, Ankara'ya yaptığı şeyler olsun. Ankara'ya da geziye gitmiştim. Gördüm orada neler olduğunu. Gelirse ona vermeyi düşünüyorum. Ama şu anki iktidardan yani gerçekten kimse memnun değil. Bu hani aşikar bir durumda belli. Gelirse ona vermeyi düşünüyorum.
Kayseri'de hangi ilçede yaşıyorsunuz?
Ben Eskişehir Bağlı'nda oturuyorum. Ben de aynı şekilde Eskişehir Bağlı'nda oturuyorum.
Peki Melikgazi Belediye Başkanı'ndan memnun musunuz?
Memnun değilim. Şu şekilde memnun değilim. Aynı şeffaflığı onlar göstermiyor. Her belediyede olmasını isterim o şeffaflıkta. İhaleler açık olsa, herkes görebilse, canlı olarak izleyebilsek. Hani nereye gittiğini görmek beni mutlu eder. Çünkü <clears throat> rant olayı şu an çok yüksek. Hani atıyorum bir kaldırım yapacaklar. 100 bin TL ise ona 50 bin TL deyip geriye kalan parayı kendilerine şey yapıyorlar. Yani rant sistemi üzerine kurulmuş bir sistem. O yüzden çok sevmiyorum. Keşke o kadar herkes şeffaf olsa. Otobüsler mesela şu an mesela hep geç geliyor. Mesela ben Eskişehir'e bağlı oturuyorum, yarım saatte bir otobüs geliyor. Bu çok sıkıntı. Yani işlerimiz aksıyor sürekli. O yüzden belediyeden de çok memnun değilim. Bu şekilde.